Peki kadında ve erkekte de görülebilir diyorsunuz.
Evet, evet.
Belli bir yaşı var mıdır?
Var, doğru. Şimdi ne yazık ki artık çok eski. Benim mesela yapay mesane birazdan konuşacağız. Yaptığım en genç hastam 28 yaşında. Ama bu Allah'tan istisna bunlar. Genellikle 50'den sonra, eskiden biz tıp fakültesinde okurken ya da üroloji ihtisası yaparken 60'tan sonra denirdi. Şimdi 50'den sonra görülüyor. Hatta 40'tan sonra görülmeye başladı. Tabii çevre faktörleri bunun çok büyük nedeni.
Evet. Hı hı.
Yani hava kirliliği, aileden geçme mesane kanseri için çok iddia edilen, bilinen bir şey değil.
Aileden geçme, genetik özelliği.
Ortaya konmuş bir şey değil. Bir prostat kanseri gibi değil.
Evet.
Ama çevre faktörleri, sigara, işte egzoz, hava kirliliği, kimyasallarla temas, fabrikalarda çalışmak çok bilinen faktörler bunlar.
Çok bilinen faktörler.
Mesela hemen burada şunu vurgulamak lazım. Akciğer kanserinin, sigaranın akciğer kanseri neden olduğu hep bilinir değil mi? Hepimiz bunun bilincindeyiz.
Evet.
Ama mesanenin de sebebidir.
Aa.
Evet ama hiç bilinmez.
Ah zaten yani o kötü bir alışkanlık. Bunu her zaman söylüyoruz.
Evet, evet yani.
Sağlığa zararlı.
Ama hep akciğer göz önündedir.
Hep akciğerdir, mesaneyi de uyaran bir şeydir diyorsunuz.
Evet. Çok ciddi bir şekilde mesane kanseri nedenidir sigara.
Aa, bu da çok önemli hocam.
Evet. Evet.
Gerçekten bunu bilmek lazım. Zaten içiyorlarsa da lütfen bırakın sevgili izleyiciler. Yani bu sağlığa zararlıdır. Üzerinde de yazıyor. Hani o tiryakisi var vesaire, bırakamıyorum diyor. 3 paket, 4 paket. O vücutta her hücreyi aslında etkiliyor.
Doğru, doğru.